Türkiye'de her üç ayakkabıdan birini üreterek iç ve dış pazarlara gönderen Gaziantep'li ayakkabı üreticileri e-ihracatla dünya pazarındaki payını büyütmek istiyor.
Nereye gitti? İzmir'e mi? Ya özledim. Seni sordum. Dediler İzmir'e git. Orada bir dernek başkanımız var. Alsancak'ta ofisi var. Tamam mı?
Çay kahve.
Kendine çok iyi bak dostum.
Dön abi.
Gaziantep Türkiye'nin en büyük ikinci ayakkabı üretim merkezi. Türkiye'nin en büyük ikinci fuarına ev sahipliği yapıyoruz ve Türkiye'de en çok ihracat yapan ikinci il olma özelliğini son dört yıldır başarılı bir şekilde korumaktayız. Oda olarak bin iki yüz ayakkabı imalatçısı, dört yüz terlik imalatçısı, iki yüz yan sanayicimizle birlikte otuz üç farklı alt sektörü besleyen dinamik bir sektörüz. Gaziantep olarak Türkiye'nin haricinde yakın coğrafyamıza ve uzak pazarlara da ürün satmaktayız. Oda olarak yaklaşık on beş ülkeyle ticari ataşelerimizle temas halindeyiz. Oradan Gaziantep'imize dönem içerisinde alım heyetleri getirmekteyiz. Yine yıl içerisinde gruplar halinde de yurt dışındaki belirlediğimiz pazarlarda B iki B şeklinde üyelerimizle profesyonel alıcıları bulundurmaya, buluşturmaya devam ediyoruz. E-ihracatımız da son dokuz ayda sevindirici boyutta yüzde üç yüzlük bir artışla yüz yirmi beş milyon dolar seviyesini geçmiş durumda. Biz oda olarak şu an üyelerimize e-ihracat noktasında bir yönlendirme, bir eğitim, bir gayret içerisinde bulunmaya devam edeceğiz. Çünkü önümüzdeki en büyük pazar e-ihracat. Ulaşamadığımız uzak pazarlara e-ihracat sayesinde ulaşacağımızı ümit ediyoruz. Bugün otuz beş ülkeye mal satmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Çıkan ve üretilen, Türkiye'deki satılan her üç ayakkabıdan bir tanesini de Gaziantep olarak üretmenin gururu en çok bize yakışıyor. Buna katkı sunan üyelerimize, bu sektörde çalışan emekçi kardeşlerime sizin aracınızla da teşekkür etmek istiyorum. Adet olarak rakamların gerisindeyiz. Fakat tutar olarak o rakamlara yakalamış durumdayız. Bu da maliyet artışlarından kaynaklı bir fiyat artışı. Şu an can suyu olabilmesi için acilen yan sanayiye destek verilmesi gerekiyor. İmalatçının korunması gerekiyor. Bizim amacımız yurt dışında daha güçlü bir ayakkabı sektörüyle dünyadaki yedinciliğimizden beşinciliğe çıkacak duruma geçmek. Tekrar Avrupa'daki bütün pazarlara, Amerikan pazarına, Afrika pazarında kalıcı olmak, yine en güçlü olduğumuz Orta Doğu pazarıyla Rusya pazarı, Türkiye Cumhuriyetlerinde tekrar Made in Türkiye kalitesiyle, Made in Antep Shoes kalitesiyle bayrağımızı güzel bir şekilde dalgalandırmak.